Merhaba dostum.
Hey dostum, bak ne aldım. He. Bu.
Vay. Bu çok güzelmiş. Ben de alabilir miyim? Nerede bulunuyor bunlar? Aa.
Hayır, Cuphead, o ne yaptı o sana gerizekalı mermi. Ne yapacağım? Tamam tamam birleştirebilirim. Ee, bu parça bunun muydu? Tamam ya, sadece yapıştıracağım. Tamam bu, bu bunun da yok, bu değildi ya. Ne, ne neydi? Ee, buydu. Aa, aha buydu. Memojladım tip diye tip diye. Aha işte burada ya, Japon yapıştırıcı. Yellow blue. beş dakika sonra. Evet işte bu. Sen kimmiş yakışıklı?
Ananı sikeyim.
Kimmiş yakışıklı millet? Kızlar bakın kardeşim çok yakışıklı lan. Bir de burnunu koyalım. Çiçekleri seversin sen kankitom. Ee, nereye koyacağım? Hadi buraya yapıştıralım bakalım. Oo, kimmiş yakışıklı? Kimmiş göt kafalı? Aa, bıdı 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 bıdı.
Sensin.
Hadi bakalım şu şu düşmanı öldür. Şu gerizekalıyı öldür hadi bakalım. Hadi.
Ay, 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 ana.
Biu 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 biu.
Bana vuruyor, vuruyor bana.
Hadi beni öldürsene. Hadi beni. Hadi öldür hadi na.
Vallahi billahi ananı sikeceğim ha.
B, b. Bum. Anın. Yapacağınız işe. Hmm. Aha. Ye ye vay. Sana ev sobi kafa buldum. Şimdi şunu ağ çizelim, göz çizelim. Burun, ağız. İşte bu. Ev sobi kafan oldu. Bravo.